Sözünü, özünü her dem sevdiğim, Öğrendikçe lal eyledin sen beni. Hasbahçe'de meyvesine erdiğim, Kokladıkça mest eyledin sen beni. Dedin ki, temizlen durarak dârâ. Her ne arar isen kendinde ara. Önem ver özüne, kanma sen zara. Kutsal yolda test eyledin sen beni. İlahi kubbede tenden naçarım, Manevi duyguyu özden açarım. Sanma ki kapından geçmez kaçarım. O kapıya dost eyledin sen beni. Bacıyan yoluna girenden beri, İleri gittim de kalmadım geri. İlimle doldurup bendeki seri, Hak yolunda post eyledin sen beni. Güruh-u Naciler çerağı yaktı. Dört kapı kilidin boynuma taktı. Kırk makam sayende canıma aktı. Edep ile coş eyledin sen beni. Hasbahçene eğri odun girmedi. Gelenler dem aldı, geri dönmedi. Işığım büyüdü, bitip sönmedi. Çerağı ile hoş eyledin sen beni. Bu gönül kapının eşiği oldu. Ham iken eşikte pişerek doldu. Hasretle yanarken teni de soldu. Pişen aşta kal eyledin sen beni. Senin sevdan uykularım bölüyor. Aşk şerbetin içtim, başım dönüyor. Sanma ki Gürses'in aşkı sönüyor. Aşk yolunda lal eyledin sen beni.
Hak Rabbimiz ilacımız, ya dostlar, Muhammed'dir sıracımız, ya dostlar, Ali Haydar miracımız, ya dostlar, Bektaşi şan bizimdir, ya dostlar, bu gece meydan bizimdir, ya dostlar, Bektaşi şan bizimdir, ya dostlar, bu gece meydan bizimdir, ya dostlar.